Ramazan ayıyla ilgili olarak Peygamber Efendimiz, Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye dua ederdi. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim o anda hasta veya yolcu olursa başka günlerde kaza edebilir. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, şükretmeniz içindir. Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayet. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara Suresi yüz seksen üçüncü ayet. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Bakara Suresi yüz seksen dördüncü ayet. Bunlar tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları hakkıyla koruyanlardır. Müminleri müjdele. Tevbe Suresi yüz on ikinci ayet. Oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar size örtüdürler. Siz de onlara örtüsünüz. Allahü Teala Ramazan gecelerinde hanımlarınıza yaklaşarak kendinize zulmetmekte olduğunuzu bildi ve tevbenizi kabul edip sizi affetti. Artık eşlerinize yaklaşın ve Allah'ın sizin için yazıp takdir etmiş olduğu şeyi arayın.
Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin, için. Sonra da akşama kadar orucu tam tutun. Bununla birlikte siz mescitlerde itikafta iken eşlerinize yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Bu sınırlara yaklaşmayın. Allah kendine karşı gelmekten sakınsınlar diye ayetlerini insanlara böylece açıklar. Bakara Suresi yüz seksen yedinci ayet. Ramazan ayıyla ilgili hadis-i şerifler. İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, Kabe'yi hac etmek, Ramazan orucu tutmak. Kaynak Tirmizi. Oruçlu için iki sevinç vardır. Biri orucu açtığı zamanki sevincidir. Diğeri de Rabbine kavuştuğu zamanki sevincidir. Kaynak Buhari. Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur. Kaynak Müslim. Oruçlu bir kimse yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmezse, onun yemesini, içmesini terk etmesine Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. Kaynak Buhari. Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Kaynak Et-Tergib. Sahura kalkmak berekettir. Bir yudum su içseniz bile onu terk etmeyiniz. Çünkü Allah sahura kalkanlara rahmet eder. Kaynak Müsned. Oruç tutun. Şüphesiz oruç cehennem ateşine ve dünyanın kötülük ve musibetlerine karşı kalkandır. Kaynak Camius Sagir. Oruçlu iken çirkin konuşmayın. Birisi size sataşırsa ben oruçluyum deyin. Kaynak Buhari. Kim Allahü Teala yolunda bir gün oruç tutsa Allah onunla ateş arasına genişliği sema ile arz arasını tutan bir hendek kılar. Kaynak Tirmizi. Ramazan ayında hasta veya ruhsat sahibi olmaksızın kim bir günlük orucunu yerse, bütün zaman boyu oruç tutsa bu orucu kaza edemez. Kaynak Buhari. Kadir gecesini kim sevabına inanıp onu kazanmak ümidiyle ihya ederse, geçmiş tüm günahları affedilir.
Kaynak Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kadir Gecesi Ramazan'ın neresinde diye sorulmuştu. O da Ramazan'ın tamamında diye cevap verdi. Kaynak Ebu Davud. Şurası muhakkak ki oruçlunun iftarını açtığı zaman reddedilmeyen makbul bir duası vardır. Kaynak Beyhaki. Ramazan girip çıktığı halde günahları affedilmemiş olan insanın burnu sürtülsün, anne ve babasına veya bunlardan birine yetişip de onlar sayesinde cennete girmeyen kimsenin de burnu sürtülsün. Ben yanında zikredildiğim zaman bana salat okumayan kimsenin de burnu sürtülsün. Kaynak Tirmizi. Kim oruçlu olduğu halde unutur ve yerse veya içerse orucunu tamamlasın, çünkü ona Allah yedirip içirmiştir. Kaynak Müslim. Kim Allah rızası için bir gün oruç tutarsa Allah onu yetmiş sene cehennem ateşinden uzak kılar. Kaynak Camius Sagir. Kim bir oruçluya iftar ettirirse kendisine onun sevabı kadar sevap yazılır. Üstelik bu sebeple oruçlunun sevabından hiçbir eksilme de olmaz. Kaynak Tirmizi. Ramazan'da Allah'ı zikreden mağfiret olunur ve o ayda Allah'tan dilekte bulunan kimse de mahrum edilmez. Kaynak Ramus el-Hadis, Hazreti Cabir radıyallahu anh. Kadir gecesini kim sevabına inanıp onu kazanmak ümidiyle ihya ederse geçmiş günahları affedilir. Kaynak Müslim, Müsafirin. Ramazan orucu farz, teravih namazı ise sünnettir. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur. Kaynak Nesai. Oruçlunun ağzından çıkan koku Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Kaynak Kütüb-i Sitte. Oruçlunun susması tesbih, uykusu ibadet, duası makbul, ameli de çok sevaptır. Kaynak Deylemi. Kadir Gecesini Ramazan'ın son onunda arayın. Kaynak Buhari, Leyletül Kadr.
Oruç sabrın yarısıdır. Kaynak İbn Mace. Oruç, kişi onu günahlarla delmedikçe bir kalkandır. Kaynak Camius Sagir. Ramazan'da orucunu tutup da Şevval'den de altı gün tutan kimse bütün sene oruç tutmuş gibidir. Kaynak Müslim. Oruçlarda riya yoktur. Aziz ve celil olan Allah buyurdu ki, o benim içindir. Onun mükafatını bizzat ben veririm. Çünkü oruçlu yemesini, içmesini benim için bırakır. Kaynak Buhari. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdiden Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Peygamber Efendimizin hadislerinde çok güzel birkaç hadis-i şerif dikkatimi çekti. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yani içimizde bulunduğumuz malum durumla ilgili de bir çıkış yolu olabileceğini düşündüğüm bir hadis-i şerif. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Cami-ü Sagir'de geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz oruç tutun, şüphesiz oruç cehennem ateşine ve dünyanın kötülük ve musibetlerine karşı kalkandır. Evet, bu hadise göre arkadaşlar ben ümit ediyorum ki içinde bulunduğumuz bu durum inşallah Ramazan ayıyla birlikte ülkemizde hafifleyecektir diye düşünüyorum. Belki de tamamıyla da bitebilir. Allah-u Teala isterse iki günde, isterse anında bu olayı bitirebilir. Çünkü bu derdi veren Allah, bu imtihanı veren Allah, bu imtihanı sona erdirecek olan da yine Allah'tır. Tabii ki biz insanlar her türlü tedbirimizi almakla mükellefiz. O ayrı bir konu. Ama Allah-u Teala inşallah bu Ramazan-ı Şerif hürmetine başımızdaki musibeti, bu imtihanı sona erdirebilir diye düşünüyorum. Çünkü Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine baktığımızda e, oruç tutun, şüphesiz oruç cehennem ateşine ve dünyadaki kötülük ve musibetlere karşı kalkandır. Yani burada e, orucun bütün musibetlere karşı bir kalkan olduğu, yani insanları bundan koruyabileceği bir ibadet olduğunu Peygamber Efendimiz dile getirmiş ve aynı şekilde kötülükleri ve musibetleri de rahmetiyle birlikte ortadan kaldırıp bertaraf edebilir. İnşallah bu sadece bir temenni, bir ümittir ama eminim ki Yüce Rabbimiz Ramazan'ın rahmetini, bereketini ve tüm güzelliklerini yine bizlere yansıtacaktır. Dünyadaki kötülükler Ramazan hürmetine inşallah son bulacaktır. Bu imtihan, başımızdaki çok büyük bir imtihan var. Bununla karşı karşıyayız. İnşallah bu da hafifler ve son bulur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi unutmayın. E, bu konuyla ilgili sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'te yine Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Bir gün var. O gün gerçekten çok değerli. Kadir Gecesi'nden bahsediyor ve bir hadisinde içerisinde, yani Ramazan ayının hangi gününde arayalım diye sorulduğunda tamamında arayınız diye buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifinde ise son on gününde arayınız şeklinde buyuruyor. Yani Kadir Gecesi biliyorsunuz bin aydan daha hayırlı. O gece yapılan ibadetler kat kat, yüzlerce binlerce kat çok daha fazlasıyla karşılık buluyor Allah katında. İnşallah o geceyi de yakalayan Müslümanlardan oluruz arkadaşlar. Rabbim tekrardan tutacağınız ve tutacağımız bütün oruçları, yapacağımız ibadetleri kabul etsin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.